Çocuklar merhaba, yeni bir videomuzda hoş geldiniz. Hamurlar hamurları açtım paketinden. Toy Box'ı Toy Box'u da açacağım. Bakalım içi, içinden ne çıkacak arkadaşlar, merak ediyorum. Hangisinden başla, başlasam? Bundan başlayacağım. Bu arada kanala abone, abone olmayı unutmayın. Like tuşu aşağıda. Şekerin sakızından başlıyorum. Ay, başlamasaydım. Dur geri koyayım. Sakızı attım bir kenara. Geliyor, geliyor, geliyor. Değişik bir oyuncak çıktı arkadaşlar. Burada bu ne? Allah. Düştü.
Ne o?
Güzel bir bir şey benziyor arkadaşlar.
Göster arkadaşlarına da.
Bura, burada da bakayım bir.
Tamam, kenara koy, poşetinden ayır.
Hmm.
Hmm. Diğerine geç hadi.
Bu hayır.
Ne o?
Bunun ışığı yanıyor mu?
Yüzüne göre çekme.
Arkadaşlar böyle bir bir şey çıktı. Öbürki toy box'ımıza geçelim. Arkadaşlar yeşilini açıyorum. Yeşilini. Sakız çıktı buradan. Bunu kenara koyalım. Aa! Matematik şeyler çıktı.
Hmm.
Arkadaşlar matematik şey çıktı. Zaten bunları içine koyacağız biliyorum. Nerede? Nereden ya?
Ne o bakayım?
Ya buradan sokuluyormuş.
Bence aç, ondan sonra bakarsın hepsine. Video bitecek.
Arkadaşlar böyle. Bitiyor mu?
Hı? Hadi diğerine geç. Bir ver bana.
Şimdi bir iki toy box'umuza geçelim.
Ay, çok güzel bir şey Ömer. Çok güzel. Bak yeşil de varmış. Bunu sonra ben sana öğretirim. Onu koy oraya. Maviye geç şimdi.
Buna geçtik arkadaşlar. Can, can arkadaşlarım. Burada da bir, bir şey çıktı. Arkasında da insan var. Çocuk yani. Eskiden böyle açıyorduk. Wow! Kilit. Bunun bir anahtarı var. Güzel. Arkadaşlarım. Allah fırladı. Kilit mi? Arkadaşlar.
Hmm, güzelmiş.
Arkadaşlar böyle deniyoruz. Böyle.
Yap bakayım açılacak mı?